Ne oluyor, hayırdır?
Canım biraz konuşacaktık seninle ya.
Aa, yoksa akran zorbalığına mı uğrayacağım şimdi? Yalnız arkadaşlar ben hayatımda ilk defa yaşıyorum, o yüzden birazcık heyecanlıyım, kusuruma bakmayın. Ee, ne yapacaksınız? Beni bir yere falan mı kilitleyeceksiniz? Hadi götürün.
Niye sattın bizi? Süsen daha mı çok para verdi?
Bugün soruları ben sorarım. Hanginiz beni satın alabileceğinizi düşündü? Hangi geri zekalı? Ama bir bakayım. Asıl aptal olan sensin. Seni öyle bir döverim ki. Duydun mu beni? Gel gel.
Bak çek elini, çek. Boynumdan çek, sorulara cevap ver, çek.
Kapat çeneni.
Kızım elimde kalacaksın, çek şöyle.
Hadi hadi.
Çek.
Gel.
Ne oluyor orada? Elif?
Bak dur daha yeni aldım. Ne yapıyorsun lan sen? Dur bakalım orada.
Sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor kaç gündür?
Oğlum bak çok şımarıyorsun sen, kendine gel tamam mı? Kendine gel. Bak.
Ya ne yapıyorsunuz siz arkadaşlar Allah aşkına, manyak mısınız ya?
Sen bana sarıl, ben seni koruyacağım.
Ben sana manyağı bir gösteririm.
Dur, dur, kızım dursana, kendine gel Elif.
Çek şuradan bak. Çek, çek.
Sen niye bana?
Dur kendine gel.
İyice deliler kampına çevirdiniz okulu ya. Düdük ne alaka?
İyice coştunuz ama siz ya. Yine mi kavga?
Çocuklar neyi paylaşamıyorsunuz?
Sarp. Oğlum ne oldu sana? Ne oldu? Kim yaptı bunu? Çabuk oğluma kim yaptı bunu söylesin.
Çok ihtimal var.
Anne şunu yapma. Şunu her seferinde yapma. Çocuk muyum ben ya?
Çocuğuz lan tabii.
Hadi bakmayın siz de. Bakmayın bana, disiplini toplatmayın. Hadi gidin dersinize falan girin. Hadi.
Ya yazık değil mi o güzelim kıza? Yazık değil. Elleri bir nasıl titriyordu, sarılamadı da bana.
Ya sen o kızın bana ne yaptığını biliyor musun? O kızın bana ne yaptığını biliyor musun da onu koruyorsun ya? Gerizekalı. Ya bıktım ya senden, manyak mısın? Bir şey demeden önce bir düşün artık. Bir şey yapmadan önce birazcık bir düşün, olur mu? İnsanlar üzülüyor. Manyak ya.
Elif, iyi misin?
Değilim.
Farkındayım da ne oldu?
O gerizekalı Sarp'la Lidya geldi, beni sıkıştırdı. Ondan sonra Berk geldi, beni korumaya çalıştı falan derken kavga çıktı.
Senin canını yakmadılar değil mi?
Ya ne münasebet Süsen. Ben onlar gibi on tanesini döverim de. Benim canım sıkan Oğulcan. Yok Lidya'nın canını yaktın mı? <laughs> Yok o çok kibardır. Aman Lidya iyi mi? Sadece Lidya diyor zaten.
Acaba senin bu kadar üzülme sebebin... Sen Oğulcan'dan mı hoşlanıyorsun?
Ya Allah aşkına Süsen. Sen hangi dünyada yaşıyorsun ya? Beni görsün diye çocuğun gözünün içine bakıyorum ben.
Doğru, siz dans kursuna da beraber gitmiştiniz.
Gittik. Çok da güzeldi aslında. Oluyor da gibiydik. Ama sonra o sinsi geldi. Oğulcan da ona gitti tabii benden daha güzel olduğu için.
Elif saçmalama, o ne demek ya? Sen çok güzel bir kızsın bir kere. Ayrıca o kız pis, entrikacı, iğrenç, yalancı, kötü.
Ama kötüler kazanıyor işte. Benim gibiler de kaybediyor.
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir durum yok. Ayrıca bu durumda kaybeden tek bir kişi var. O da Oğulcan. O da Lidya'nın gerçek yüzünü gördüğü zaman senin peşinden koşacak.
Vallahi de.
Evet. Bak gör. Ya kıyamam sana, ağlama dur. Tamam. Ağlamak yok. Toparlanıyoruz, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Şu haline bak.
Tamam, ağlamak yok.
Evet. Hadi toparlan.
Tamam.